Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan Zülfikaroğlu. Malum gündemimiz belli. Korona illeti, korona virüsü. Onun hakkında ben Twitter'dan bir tweet attım, bir soru sordum. Karantina günleri bittiğinde yapacağınız ilk şey ne olur gibisinden. Şimdi birlikte onları okuyalım. Bakalım insanların psikolojisi nasıl? Bozulmuş mu, bozulmamış mı? Onlara bakalım isterseniz. Şu telefonu elime alayım bakalım. Sorum tam olarak şu. Karantina süreci bitince yapacağınız ilk şey ne? Çok sıra dışı cevaplar var yalnız. Bir tane normalden başlayayım. Bir bilet alıp İstanbul'a gelmek. Normal. Şükretmek. Bak çok aşırı güzel. Aşırı doğru bir şey. Ya şu an nasıl diyeyim, insan hani dışarıya çıkmak çok büyük bir lüksmüş. İnsanlara sarılmak çok büyük bir lüksmüş. Bunun anlamını, hani değerini anladık yani. Çok değişik bir şeyle sınanıyoruz, <laughs> farkında mısınız? Lahmacun ve tatlılara saldıracağım. Ona zaten saldırıyoruz. Farkındaysanız ben de kilo aldım. Yanaklarım şişmiş. Sarılmak. Sarılmanın öneminden bahsettim zaten. Onunla buluşmak. Kız kim? Esra. Esra sevgilisiyle bile buluşamıyor yani. Olaya bak. Halay, halay, halay demiş biri. Bence de mantıklı. Bir düğüne gidip hep birlikte oynayabiliriz mesela. Abdul yazmış. Ziyaret etmek Türkiye yabancı galiba. Cemile yazmış. Sevdiklerime sarılmak. Çok büyük bir lütufmuş ya. Mesela ben İstanbul'dan geldim, tamam mı? Korona oraya geldi diye geri dönmek zorunda kaldım Adana'ya. Geldim, hani ailemle sarılmadım bile. Kardeşim beni havalandan aldı mesela. Yani selam vermek yerine bana şey uzattı. Islak mendil, kolonyalı mendil. Orada bir bozulmadım değil. Şahsımı berbere götüreceğim. Artı bir. Ben de gitmem lazım ya. Berberler de kapandı. Yani yakında bu süreç umarım kısa sürer. Hiç en kısa zamanda biter yani. Yoksa hani mağara adamına dönecek yani tüm erkekler. Sevgilimle buluşup ona sımsıkı sarılmak demiş Güneş. Mantıklı. Sevgilisi olana mantıklı tabii. Mangal tabii, şaka şaka kebapçıya gidip hepsinden getir diyeceğim. Harbiden Adanalı olarak yani şu an hani kebap yiyemiyorum yani. Tamam eve alıp yapılabilir de hani o bile insana riskli geliyor şu an. Bilmiyorum. Sonumuz halimiz ne olacak? Sevdiklerime sarılmak demiş. Sosyal medyadan uzak durup hayatı yaşamak. Farkındaysanız şu an hepimiz sosyal medyanın kölesi gibiyiz yani. Yapacak çünkü başka hiçbir şey yok. Onun dışında Netflix kusacağım yani artık. Filmleri anlamaz oldum İzlemekten yani. Saç sakal tıraşı demiş. Yasemin sahile inmek demiş. Büşra galiba yürümekten sıkıldığım Yozgat Lise Caddesi'nin bir ucundan diğer ucuna kadar koşacağım. Derya, dışarıdan gelince ellerimi yalayacağım. <laughs> Bu mantıklı bak. Ellerimi yıkamaktan ellerim artık yok olacak yani. O kadar bembeyaz oldu yani. Büyük ihtimal evden kaçacağım. Niye kaçacaksın? Zaten ailen seni yollar ki. Bu süreç bittikten sonra. Ailen de dışarı çıkar. Dışarıda yatar yani büyük ihtimalle.
Karantinanın bittiğinden emin olmaya çalışacağım. Beyza demiş. Esin spor salonuna koşmak. Gizem. Bu efsane. <laughs> Pavyona düşmek. Ama yanlış yazmışsın Gizem. Hani yanlış anlaşılabilir bu. Poyraz Usta demiş nefes almak. Harbiden nefes alamıyorum. Nefes almaya korkuyorum herkes gibi ben de. Büşra demiş deli gibi gezmek. Neri Kader yazmış diyetisyene gitmek. Mantıklı. Zaten bu süreçten sonra diyetisyenler ve psikologlar fazlasıyla iş alacak. Fazlasıyla para kasacak, kazanacak. Frida demiş boşanmak. Abi boşanıyorsan şu an boşan yani. Hani aynı evde nefes alıp vermektense. Deniz yazmış. Dışarıda oturmak. Yani bu hepimizin. Ya farkında mısınız ya? Sene olmuş 2020, hayale bakar mısınız? Dışarıda oturup ne bileyim saatlerce böyle çekirdek kola yapmaya razıyım yani şu an. Sahilde ne bileyim herhangi bir yerde oturmak isterim ya şu an. Birisi demiş Burak, caminin halılarını yalayacağım, öpeceğim. Bu da güzel bir şey aynen. Cami bile şu an yani riskli yani, siz düşünün. Kim yazmış? İloş. Demiş ki dışarı çıkıp tüm asfaltı öpeceğim, koklayacağım, asfaltta uyuyacağım. Çok sıra dışı. <laughs> Cansu video atmış. Yemin ederim koronavirüsün ilk yapacağım şey. Sokakta böyle bir insan koşuyor, gidip ilk gördüğüne sarılıyor. İbrahim yazmış eve kapanmak. Abi zaten sen çalışıyorsun olabilir belki. Sen de biz o zaman dışarı çıkacağız, sen eve kapayacaksın kendine. Yener yazmış sabah namaza evden çıkıp fırında sıcak ekmek alıp bakkaldan eski kaşar, tereyağı ve zeytin alıp durak kahvesinde buyurun arkadaşlar çaylar da benden. Adamsın. Neredeymiş bu? Yazmıyor. Bir arkadaş yazmış Yasemin. Sahile inmek. Siyahlandınız diye bir isim. Pijamayla dışarı çıkacağım. Gökyüzüne bakacağım. Derin bir nefes alacağım. Bu da bitti be diye iç çekeceğim. Allah'ım hayale bak, nasip et. Okan yazmış. Kıraati güzel olan bir camiden namaz kılmak, bol bol şükür etmek. İnşallah kardeşim. Bengü yazmış. Demiş ki taktığım tüm maskeleri biriktiriyorum. Virüs bittikten sonra hepsini toplu yakacağım ve gömeceğim. İşte psikolojimiz alt üst oldu, dağıttı bizi. Gülçimen yazmış, nefes almak bir sahilde, şiir gibi yazmış bu ya. Yürümek İstanbul'u bir uçtan bir uca ve yeniden fotoğraflamak her köşesini. Belki de bu şiir olabilir. Burak yazmış, canım şu su şehri neyine yetmiyor? Su şehri neresi acaba? Sivas, Sivas'mış. Celil yazmış, antikaya gidip çay bas diye bağırmak. Sanırsam kahve, kahvehane gibi bir yer. Dilan yazmış, kankalarını etiketlemiş. Merve ve Tayfun sanırsam. Kankalarımla buluşmak.
İloş yazmış. Ceylan Karavil AVM'de 6 saat oturmak. Nehir yazmış. Ters takla atmak ve amuda kalkmak. <laughs> Abi kafaları ne yaptınız böyle acaba? Deniz yazmış. Dışarıdan gelince ellerimi yıkamayacağım. Aslında bu süreç bize güzel bir şey öğretti. Hani el yıkamayı öğrendik yani 2020 yılında. El, yüz. Hani temizliği öğrendik yani, bilmiyorum. Hani işe yarar tarafları da var tabii bu virüsün. Hani hiç olmasa daha iyiydi tabii ki de. Bunun ismini vermeyeyim. Sabaha kadar öpüşmek yazmış. Çok saçma şeyler var. Çoğunu okuyamıyorum yani. Ahmet yazmış, pantolonu hiç çıkarmayacağım. Pijama giymeyeceğim. İlayda yazmış, demiş ki yatağımı yakacağım. Herhalde hani full uyumuş yani bu arkadaş. Hiç uyanmamış yani. O kadar sıkılmış yataktan. Bir sürü yorum var da çoğunu okuyamıyorum. Sıkıntı olur diye. Mert yazmış, kafama sıkacağım. Abi kafana niye sıkıyorsun virüs bittikten sonra yani? Çok saçma. Gökçen yazmış, ölürüm Türkiye'mi son ses açıp dinleyeceğim. Pek bağlantıyı anlamadım ama yani umarım bu hayalini gerçekleştirirsin. Böylece videonun sonuna gelmiş olayım. Umarım hani keyifli bir video oldu yani. Bu psikolojiyle ancak bu kadar olabiliyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.